Selam. Bugün Ben Kimim oynayacağız. Ben insan mıyım?
Evet.
İnsan mıydım ya? Onda birkaç kişi var.
Çok yaklaştın, genç olmadın mı, değil mi?
<laughs> Bu el iptal.
Saçma. Aşkım ben sıçtım oyuna ya.
Ya ne yaptın yine?
<laughs> Oyunda şöyle ilerleyeceğiz. Önce mesela ben yazacağım. Ekranda göstereceğim. Başlayalım o zaman.
Tamam. Bakmıyorsun değil mi?
Hı.
Sıra sende. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Kalemi mürekkebini pompalamak gerekiyor.
Gelmemiş mi? Al benimkini kullan.
Tamam. Ama dur, sonra bir daha lazım olacak.
Ya ben de... Ya Allah <laughs> şunu kullan lütfen ya.
Dur tamam aşkım, bir daha lazım olacak. Şimdi baştan şunu yapalım. Yazmış.
Ay ucu çok kötü oldu. <laughs> Ne yazdın ya?
Ben insan mıyım?
Evet. Ha, şey. <laughs> Ben canlı mıyım? Ben canlı.
Bu oyunu oynayabileceğine emin misin?
Biraz sanki devamı geliyordu gibi hatırladım.
Tamam. Evet, canlısın. Erkek miyim?
Evet. Ben insan mıyım?
Evet.
İnsan mıydım ya?
Aşkım iki tane soru sordun zaten ya.
Ben canlıydım onu hatırlıyorum da. İnsan mıydım?
Canlısın, insansın.
İnsanım tamam. Kadın mıyım?
Evet. Ünlü müyüm?
Evet. Ben ünlü müyüm?
Evet. Şarkıcı mıyım?
Hayır. Oyuncu muyum?
Hayır. Yani oynamışsındır bir şeylerde de oyuncu değilsin yani aslında. Ben oyuncu muyum?
Hayır değilsin.
YouTuber mıyım?
Bir dakika. İki soru arka arkaya <laughs> soramazsın.
Tamam. <laughs> Evet.
Şarkıcı mıyım peki?
Evet. YouTuber mıyım?
Hayır değilsin. Genç miyim?
Değilsin. Ben
Yaklaşıyor gibi hissediyorum şu anda. Aklımda birkaç kişi var.
çok yaklaştın, genç olmadın mı, değil mi?
<laughs>
Ben oyuncu değilim, şarkıcı değilim, YouTuber değilim, influencer mıyım?
Evet. Evet. Değilsin. Hayır. Sarışın mıyım?
Hayır değilsin. Ben bir şey kadın mıydım? Öyle sormuştum onu.
<laughs> Sen
Cevabını hatırlamıyorum.
niye en başa döndün? <laughs> Sen erkeksin.
Ha, erkeğim değil mi? Tamam, unuttum orasını, şimdi şey yapıyorum.
Evet.
Peki ben böyle işte bazı olaylarda, komikli videolarda falan bu tarz şeylerde istemeden bir şekilde viral mi oldum? Influencer değilim, YouTuber değilim, bir şey değilim.
Tamam.
Oyuncu da değilim, şarkıcı da değilim ama ünlüyüm.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Tamam.
Zaten zor biraz.
O zaman ben istemsiz olarak ünlü mü oldum yani?
Kendi isteğinle, kendi çabanla oldu. Daha fazla bir şey söylemeyeceğim.
Tamam.
Ben genç değilim, şarkıcıyım.
Hı hı.
Ben Zeynep Bastık mıyım?
Hayır. Zeynep Bastık genç zaten.
Ne bileyim hani şey gibi düşündüm. Şimdi daha gençleri düşünüp belki orta yaşlı kategorisine koymuşsundur.
Hayatım 40, 45 yaşın altı artık genç olarak sayılıyor biliyorsun değil mi?
Sonuçta yo, genç bence zaten de nokta atışı.
Ben Acun Ilıcalı mıyım?
Nasıl yani?
<laughs>
Nasıl bildin ya?
Aşkım şaşırma bunu bence. Daha önce de oynadık biz bu oyunu.
<laughs> Hayır bir dakika. <laughs> Çok saçma. YouTuber mıyım dedin, oyuncu muyum dedin. Biraz düşünün direkt Acun diye nasıl nokta atışı yapabilirsin ya?
Oyuncu değil, şarkıcı değil.
Evet.
Kendi çabalarıyla ünlü olmuş. Bir şekilde viral olmamış, bir şey olmamış.
Benim o ayrıntıyı vermemem gerekiyordu değil mi?
Yani vermemen gerekiyordu.
O çok saçmaydı gerçekten ya.
Tek bir seçenek zaten ama Acun Ilıcalı düşünmüştüm. Neden düşündüm? Çünkü tek bir seçenek kaldı. Hani benim ünlü olmam gerekiyor ya siyasi bir kişilik olmam gerekiyor. Siyasi kişilik olunca sen siyasi bir kişilik sormayacağını düşünüyorum. Ondan dolayı dedim ki büyük ihtimalle Acun Ilıcalı tarzında biri ki zaten bir tek o var aklımda olabilecek.
Devam ediyor muyuz bundan sonra?
Ben birkaç soru daha sorayım. Eğer bilemezsem şey yapalım.
Tamam, sana iki hak veriyorum. İki soru daha hakkım var.
Bu eli sen aldın.
Bir dakika, ben burada bir şey söyleyeyim. Saç renginden emin olamadım. Ben bu
<laughs> Bir aralar sarışın olmuş olabilir mi?
<laughs> ben yazdığım ismi unuttum başkası. <laughs> Sorularını başkasına göre cevaplıyordum ama istemsiz olarak aslında sorularına doğru cevap verdim.
Sen şaka mı yapıyorsun?
Başkasını yazdım diye hatırladım. Sonradan kimi yazdım aklıma geldi. Ama bir şey söyleyeyim. Sarı olabilir. Sarı olabilir, emin değilim. Sadece bak onu şey yaptım. Sarı da olmuş olabilir ama bence sarı değil bu arada saçı.
Şu andan mı bahsediyorsun mevcut durumdan yoksa bir aralar sarışın olmuş olabilir gibi mi?
Her şey doğru olabilir yani.
Hani
Şu an sarı gibi değil yani.
Türk müyüm?
Evet. Bir soru hakkın kaldı.
Bu çok önemli bir soruydu.
Tamam, hadi iki soru hakkın kaldı.
Nasıl bunu atladım?
Ben hata yaptığım için sana iki soru hakkı veriyorum.
Tamam. Ya bence de zaten.
Hı hı.
Ya sen şu ana kadar başka birine göre yanıtladın.
Ama doğru ya.
O zaman sen kazanmış sayılmazsın ki.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Doğru yanıtladım ama hep.
Çok kafa karıştırıcı oldu. Böyle biraz arabesk tarzı müzik mi yapıyorum? Melankolik arabesk tarzı bir müzik mi yapıyorum?
Aşkım ben sıçtım oyuna ya.
Ya ne yaptın yine?
<laughs> Dur düşünün.
Sen oyuncu değil dedin, şarkıcı dedin. Ben o yüzden full onun üzerinden soru soruyorum.
Evet işte.
Bir an şeyi düşündüm biliyor musun? O kadar hani böyle yanlış cevap vereceğini düşünmedim ki.
<laughs>
Acaba ben başta şarkıcı değil de yanlış mı anladım? Hani oyuncu mu olması gerekiyordu? Soruları hepsini yanlış mı sordum diye düşündüm.
Ve ben şu, tamam şu artık sormayacağım sana çünkü saçmaladım.
Bu el iptal.
Ben ilk başta kafamda şöyle bir şey vardı.
Aa, saymıyoruz.
Kişi Bülent Ersoy'du. Sonra Bülent Ersoy'dan vazgeçtim, dedim ki Hülya Avşar yazayım dedim. Sonra kafamda Bülent Ersoy yazdım gibi kaldı. Bülent Ersoy'a göre cevap veriyordum. Sonra Hülya Avşar olduğunu hatırladım.
<laughs> Sen kendi ilk düşündüğüne göre cevap vermişsin yani.
O, evet, tamam. 0-0'dan başlıyoruz tekrardan.
Bence de. Bu sayılmaz. Haksız rekabet çünkü.
Tamam mı?
Evet. Bu sefer unutma.
Tamam. Canlı mıyım?
Değilsin. Ben canlı mıyım?
Evet. Bu arada bir dakika, sen kafanı çevir. Ekstra bir bilgi yazacağım oraya kafa karışıklığı olmasın diye.
Ya çok zor bir şey mi yazdın?
Hayır hayır hayır. Tamam.
Ben canlıydım değil mi?
Hı hı. Sen canlısın. Ben bir animasyon karakteri gibi bir şey miyim?
Hayır değilsin.
Tamam.
Ben bir karakter miyim?
İnsansın dedim. Niye karakter miyim diye soruyorum.
Yani böyle bir film karakteri olabilir, dizi karakteri olabilir.
Hayır. Ben bir eşya mıyım?
Evet.
Ama değil miyim? Neden böyle bir şey yaptım?
Eşyasın ya. Eşya kategori. Tamam. Ben insanım. Kadın mıyım?
Hayır. Bu oda içinde var mıyım?
Açıkçası bilmiyorum. Emin değilim. <laughs>
Nasıl emin oldum?
Emin değilim. Ben insanım. Erkek miydim ben? Ben erkek miyim?
Evet.
Tamam. Oyuncu muyum?
Ya yapmışlığın var.
Ama belli bir kategoriye sokamayınca zor olur.
Ya, bak yapmışlığın var diyorum. Ama buradan bak.
Bir dönem oyuncu olmuşum.
Buradan şunu anlayabilirsin. Yapmışlığın var diyorsan yani oyunculuk yapmışsın ama mesleğin o değil yani.
Devam etmiyorum.
İki tane cevap birden vermiş oluyorum sana aslında yani.
Tamam.
Belirsiz dediğin şey aslında seni yaklaştıran şey ona.
Bir eşyayım. Bu odanın içinde olup olmadığından emin değilsin.
Evet.
Bu odanın içinde olduğundan nasıl emin olmayabilirsin? Çok saçma.
Onu söyleyemem. Sen başka bir soru sor hadi.
Bu odanın... Tamam. Ben ya ne sorabilirim ki ya? Eşyasın diyorsun <laughs> ama bu odanın içinde olup olmadığına emin değilim diyorsun.
Evet, emin değilim.
Yani çok saçma. Ben peçete miyim?
Direkt aklıma peçete mi geldi?
Evet, sağa sola baktım peçete yok. Hani normalde odada oluyordu.
Peki genç biri miyim?
Evet. Ben kullanılabilir bir eşya mıyım?
Evet. Kullanılamayan eşya nasıl oluyor mesela <laughs> açıklar mısın?
Tamam. Yani kullanılabilir bir eşya.
<laughs> Tamam.
Ne, hayatım anlamaya çalışıyorum. Hani odanın içinde var olmadığından emin olmadığım bir şey ve eşya.
Evet.
Hani nasıl emin olmadığım bir şey. O yüzden ben de kullanılabilir bir şey mi? Yoksa hani kullanılabilir bir şey değilse belki burada yoktur dedim.
Ben aynı zamanda bir şarkıcı mıyım?
Evet.
Sorumu unutmamam lazım.
Tamam. Ben giyilen bir şey miyim?
Evet. Çok kritik bir soru soracaktım.
Şarkıcıyım demiştin, evet.
Ben kendimi tanıdığı biri miyim? Emin misin?
Yakından tanıdın mı?
Hayır hayır. Yani ben bu ismi biliyor muyum?
Tabii ki de biliyorsun.
Bilindik bir isim yani bu.
Kesinlikle. Ben boxer mıyım?
Yakışıklı biri miyim ben?
Evet. Ben alta giyilen bir şey miyim?
Evet. Ben kendimin yakışıklı bulduğu biri miyim?
Eh, eh, eh işte tamam eh.
Doğru mu sordum soruyu? Yakışıklı bulduğum biri miyim?
Yani çok bulmuyorsun ama o eh diyorsun yani. Çorap mıyım ben?
Evet ya. Of.
Aşkım.
<laughs> Ya çok kolaydı bu arada. Hani koltuğun arkasında falan olabilir veya şu şeyin arasında olabilir diye.
Hayatım ayağımda var zaten ya.
Çorap giyiyor musun?
Ya zaten yanlış şey yapmışsın yani. Ve ben <laughs> bu arada acayip vizyonsuz bir seçimdi bence.
<laughs> Ben bilmiyorum. Görmedim çorap giydiğini bu arada. Bu arada evet çok kolaydı.
Evet.
Hatta bence fazla bile uzadı. Senin daha erken bilmeni bekliyordum.
Hı hı. Yani çok sıkıcı bir seçim değil mi sence de?
Ama hiç aklıma bir şey gelmedi.
Tamam o zaman sen devam et. Hadi sana gene iki hak veriyorum.
Benim kendi böyle albümlerim falan var mı?
Var canım. Şarkıcısın diyorum. Albümlerin var mı diye nasıl bir soru?
Ya bir an şey <laughs> hayır bir an şey gibi düşündüm. Hani böyle kendi filmi için sesi güzel olup şarkı seslendirenler oluyor ya.
Hayatım bir dönem oyunculuk yaptım dedim.
Evet doğru.
Yani şey demedim.
Ana mesleğim oyunculuk değildi zaten.
Ana mesleğin oyunculuk demedim.
Ana mesleğim şarkıcılıktı zaten.
Tamam. Bir tane daha sorma hakkım var. Sonra tahmin yapacaksın.
Ben pop sanatçısı mıyım?
Pek değil.
Olmadı. Bilemedim.
Çok basit ya bu arada. Sorabileceğin şeyler şu.
Hem
Ben bunu dinliyor muyum? Sen bunu dinliyor musun?
ama <laughs>
Albümlerim var mı? Nasıl saçma bir soruydu yani. Şarkıcısın diyorum. Albümlerim var mı diyorsun yani.
orada düşündüğüm şey hani kendi filmi dizisi için sesi güzel olup seslendirenler var ya şey mi Burak Bulut muydu?
He. Ben bu adamı çok çok dinliyorum. Hayır. Sen de çok yargılıyorsun.
Semih Cenk.
Aşkım of. Diyorum ki bak oyunculuk bir de bak genç, yakışıklı diyorum.
Sen Semih Cenk'i çok beğeniyorsun ama.
Oyunculuk yaptı. Kendinden daha büyük biriyle birlikte oldu.
Çakal.
Yani çok basitti ya. Bu tarz oyunlar, içerikler görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Lütfen yorumlarda ne tarz oyunlar, ne tarz içerikler istediğinizi belirtin. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Stop recording.